Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya geçelim. Bugün 9200 elmasımız var. Kanunsuzların gitmesine de son 3-4 saat kalmış. Hem de %50 indirim gelmiş arkadaşlar. Aynen 4 saat kalmış. Bizim zaten 36 jetonumuz vardı. Buradan sarı kanunsuzu alacaktık. Şöyle bir 89 elmasa başlayalım bakalım. Belki şanslı bir video olur. Bir tane daha kanunsuz alırız. Toplamda 3 kanunsuzumuz olur. İnşallah bu videoda direkt bir kanunsuz verir bize. Bakalım, bir tane verdi. Ben zannetmiyorum böyle çok iyi çıkacağını. Çünkü indirim var. İndirim olunca da onu dengelemesi lazım diye düşünüyorum. Hadi bakalım, güzel bir başlangıç yapalım. Ver direkt bir tane kanunsuz versin. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Bakın 89 elması. Bu arada bilseydim indirimi beklerdim arkadaşlar. Hiç indirim geleceğini düşünmemiştim. Şöyle bir beşli versen beni çok mutlu edeceksin ama. Yok. 41 oldu. Şöyle bir 7000 elmasa kadar harcayacağım arkadaşlar. İnşallah 100 tane jeton yaparız. Bakalım. Yine tekli verdi. Yapma işte şunu kardeşim ya. Bir 11 çevirme daha. Hadi. Üzme abini. Üzme abini. Son 3 saatin hatırına. Yine tekli verdi ya. Ne güzel öteki videoda beşli vermişti. Bu videoda vermeyecek sanırım. Gel bakalım. Ver beşliği lütfen. Artık kanunsuzu direkt vermesini geçtim. Beşli istiyorum yani o derece. Şöyle tek sandıkta 10 tane verse. Hep tekli veriyor bu da ya. Beşli gelme ihtimali çok düşük sanırım. Baksanıza elmaslar bitti. Hadi. Bir tane daha. Bir tane daha. Güzel, 4 tane verdi. Keşke hepsinde böyle verse. 1500 elması 49 tane çıkar mı arkadaşlar? Onu deneyeceğiz bakalım. Tek verdi. Hiç zannetmiyorum çıkacağını. Hadi kardeşim. Üzme beni. Üzme beni. Ver şu beşliği de kurtulalım ya. Yine sıkıntı. Yine sıkıntılardayız.
Bakalım 2 tane verdi. Şöyle bir arada tıklıyorum belki güzel verir diye ama hayatta vermez bu ya. Hayatta vermez arkadaşlar. Çok sıkıntı bir etkinlik. Ah ah. İçim gidiyor böyle olunca. İçim gidiyor var ya. 3 tane verdi. İçim gidiyor. Çok zor ya. Gerçekten çok zor. Şöyle bir totem falan yapalım. Bak bak şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Ver. Hadi aslanım benim. Ver şu beşliği. Üzme beni. Yapma be. Bir daha ben totem falan yapmayayım arkadaşlar. Daha kötü çıktı. Şu an hiç vermeyecek. İkili verdi. Ver beşliği. Neler oluyor? Neler oluyor? 4, 5, 6 tane verdi. Güzel. Bir 89 elmas daha. Hop. Aman ya Rabbim neler oluyor? Kaldı 32. 32, 30 kaldı. Güzel, 31 kalmaması bayağı iyi oldu. Bence bu bir işaret arkadaşlar. Bu arada 7000 elmas falan dedik de artık ben bunu kesin 100 yaparım. Yoksa uyuyamam geceleri. Kaldı 25. Yok. Sıkıntı. Demek ki 1500 elmasa 30 tane falan çıkıyor. Öyle düşünmek lazım. Aynen o şekil. Hadi be kardeşim be. 23 kaldı. Tam hesaplayacağız onu işte. 78. Şanslar sıfırlanıyor. Şans sıfırlanmasa daha iyi olacak aslında da. İşte şans sıfırlama muhabbeti var. O sıkıntıya sokuyor bizi. O yüzden böyle geliyor yani. Güzel. 100 oldu arkadaşlar. Güzel. Şimdi mağazaya geldik. Önce şu sarıyı almak istiyorum. Sarıyı da aldım. Şimdi arkadaşlar yeşili almayacağım. Bunu ucuz bir etkinlikle getirmişlerdi. Mor mu alayım, mavi mi alayım? Bence maviyi alayım arkadaşlar. Aslında ben moru daha çok seviyorum da. Bunun yüz ifadesi de iyiymiş. Neyse moru alıyorum. Yapacak bir şey yok. Moru aldık. Bir dahakine de artık şu ikisini alırız. Video bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.